What do you say to your friends? Arkadaşına ne dersin? You are having a video chat with your friends in the evening. Suddenly your teacher calls you on the phone. You are sure that she will want an important project from you, so you must answer it. Öğretmenimize cevap vermemiz gerekiyor ama şu anda akşam arkadaşlarımızla birlikte bir video görüşmesindeyiz. Bu esnada öğretmenimiz bizi arıyor. Ona ne demeliyiz diye bir soru. Hemen şıklarımıza bakalım. Bizim için en uygununu seçmeye çalışalım. Why is my teacher calling now? That's not time to talk. Neden öğretmenim beni şu anda arıyor? Şu an konuşulacak bir zaman değil demiş. Bu bizim için çok kabaca bir yaklaşım olacaktır. Devam edelim. My teacher is on the line, but I can call her later. Öğretmenim şu anda beni arıyor ama ben onu daha sonra arayabilirim demiş. Bu da bizim için uygun olmayacaktır. Öğretmenimize hemen cevap vermemiz gerekmekte. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebiliriz. Oh, my phone is ringing. I have to finish the conversation. See you. Telefonum çalıyor. Konuşmayı bitirmek zorundayım. Görüşürüz demesi arkadaşlarına uygun olabilir. D şıkkına da bakalım. Someone is calling, but let's go on chatting. I will call her tomorrow. Birisi arıyor. Fakat chatleşmeye, konuşmaya devam edelim. Ben onu yarın arayacağım demesi yine uygun olmayacaktır. Dolayısıyla öğretmenimize hemen cevap vermek için arkadaşlarımıza görüşürüz demek bizim için en uygun cevap olacaktır. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. Which of the following is not correct according to the information above? Seçeneklerden hangisi yukarıda verilen bilgilere göre doğru değildir diye sorulmuş. Hemen bakalım. We can do many things with mobile phones. Cep telefonlarıyla birçok şey yapabiliriz demiş. Hemen bunun ilk kez geçtiği yere bakıyorum. Bunu ilk kez Motorola yapmış ve bir saat konuşabiliyoruz. sekiz saatlikte bir bekleme süresi olduğunu yazmış. Devamında ise bir başka şirket ilk metin mesajını yollamış. Dolayısıyla A şıkkını eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. The first mobile phone was over one kilograms. İlk cep telefonu bir kilonun üzerindeymiş. Hemen bakıyoruz. Yine mavi bölümde bu bilgi yer almakta.
It was one point one kilograms. Dolayısıyla B şıkkını da eleyebiliriz. bir kilonun üstünde. D şıkkına bakalım. A company sent first text message before nineteen ninety-three. Bir şirket ilk metin mesajını bin dokuz yüz doksan üçten önce göndermiştir demiş. Hemen bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan iki yılında bunun yapıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla D şıkkı da bizim için doğru bir yargı olacaktır. We saw the first smartphones in two thousand ten. iki bin on yılında ilk akıllı telefonu gördük demiş. Hemen bakalım akıllı telefon ne zaman görülmüş? The first smartphones came out for the public to buy. Satış için ilk akıllı telefonlar gösterildiği tarihte bin dokuz yüz doksan üçte satışa çıkmış. Dolayısıyla iki bin ondan önce olduğunu görmekteyiz. Bizim için yanlış olan şık C seçeneğinde mevcut. Which of the following must change the places for a correct assignment? Doğru bir ödev için hangilerinin yeri değiştirilmelidir demiş ve şıklarımızdan bunun hangisi olduğu sorulmuş. Hemen simgelerimize ve üstünde yer alan ifadelere bakalım. Improve a foreign language. Buradaki resimde farklı bayrakları görmekteyim. Farklı ülkelerin bayraklarını. Buradaki açıklamada ise yabancı dili geliştirmek dediğini görmekteyim. Dolayısıyla bu görselin doğru olduğunu anlayabiliyoruz. Değiştirmeye gerek yok. Find my way in the traffic. Trafikte yolumu bulmalıyım. Nasıl bulabiliriz? Altındaki görsel e-shop. Elektronik ortamda alışverişi göstermekte. Dolayısıyla bizim için yanlış olacaktır. Baktığımızda ise iki fotoğraf sonrasında A ile B arasında gideceğimiz yolun konumunu görmekteyiz. Bunun üzerinde ise buy something online demekte. Dolayısıyla bu iki görseli veya ifadeyi değiştirirsek bizim için her şey daha doğru olacaktır ve doğru bir ödev teslim edeceğizdir. Dolayısıyla A şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır.
Which of the following is not correct about smartphones according to the information above? Yukarıda verilen bilgilere göre akıllı telefonlar hakkında hangisi doğru değildir demiş. Hemen şıklarımıza bakalım. D şıkkından başlıyorum. You can listen to songs and record your voice. Şarkı dinleyebilir ve sesinizi kaydedebilirsiniz demiş. Hemen sondaki bilgiye bakıyorum. Record and play audio and music. Kayıt yapabilir ve müzik oynatabilirsiniz demiş. Dolayısıyla D şıkkını eleyebiliriz. C şıkkına bakalım. You can make a video chat to see people far away from you. Sizden çok daha uzaktaki insanlarla görüntülü arama yapabilirsiniz demiş. Hemen bakalım bununla ilgili bir bilgi paylaşılmış mı? Take, show and save pictures and video. Video ve resimleri çekip gösterip saklayabilirsiniz ve dolayısıyla bunu yapan birisi make video chats, görüntülü konuşma da yapabilmektedir. Bu iki seçenek de bizim bu şıktaki doğruluğumuzu kanıtlar nitelikte. You can use G P S to find a place easily. Bir yeri kolayca bulmak için G P S'i kullanabilirsiniz demiş. Use G P S for location and navigation. Lokasyon yani mekanı bulmak için veya yolu bulmak için G P S'i kullanabilirsiniz demiş. B şıkkı da elendi. Smartphones have both pros and cons. Buradaki pros and cons artıları ve eksileri anlamında, akıllı telefonların artıları ve eksileri vardır demiş. Fakat buradaki metinde sadece artılarından bahsedilmiş. Dolayısıyla bizim için doğru olmayacaktır. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Which of the following questions has an answer in the text above? Yukarıdaki metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır diye sorulmuş. Hemen metnimizi okuyalım. Nowadays, more and more students bring their mobile phones to school. I believe that students should carry their mobile phones in case of emergency. Firstly, many students travel to and from school without their parents. Therefore, it is important for them to have a mobile phone because they may need help or have an accident on the way to school or home. In conclusion, I feel that students should take mobile phones to school for use in an emergency. However, All phones should certainly be turned off during lessons. Buradaki konuşmalarda hangi sorumuzun cevabını alabiliriz? Şıklarımızdan buna bakalım. İlk sorumuza bakalım. In case of emergency, which number must students dial? Acil durumdayken öğrenciler hangi numarayı tuşlamalıdır diye sorulmuş. Fakat bu metinde herhangi bir numaradan bahsedilmemiş. Sadece acil durumlarda cep telefonunun öneminden bahsedilmiş. Devam edelim. B şıkkını geçip C şıkkına geliyorum. Which applications do students use on their phones? Öğrenciler telefonlarında hangi uygulamaları kullanır diye sormuş. Yine bu metinde öğrencilerin hangi uygulamalarla ilgilendiklerine yer verilmemiş. Dolayısıyla C şıkkını da eleyebiliriz. How much time do students use their phones at school? Öğrencilerin okulda telefonlarını kaç saat kullandıklarını sormuş. Bu da bizim bahsettiğimiz konulardan birisi değildi metinde. Hemen B şıkkına bakalım. Why should students take their phones to their schools? Okul için öğrenciler neden telefonlarını yanında götürmelidir diye bir soru sorulmuş ve bu menajerimiz bu soruya It is important for them to have a mobile phone because they may need help or have an accident on the way to school or home. Burada yolculuklarını eve veya okula yolculuklarını yaparken herhangi bir yardıma ihtiyaçları olabilir veya bir kaza geçirebilirler. Bu nedenle cep telefonuna ihtiyaç duyulmaktadır. Bunu dile getirmiş menajerimiz. Aynı zamanda I feel that students should take mobile phones to school for use in an emergency. Acil durum için kullanabileceklerinden öğrenciler telefonlarını okul için yanında götürmeliler dediğini görmekteyiz. Birkaç nedenle bunu açıklamış. Dolayısıyla why sorusuna cevap alabiliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği. Which of the following smileys is not mentioned above? Seçenekteki yüz ifadelerinden hangisinden bahsedilmemiştir diye sorulmakta. Hemen üst tarafa bakalım. Dört arkadaşın konuşması var. How was the film, girls? Kızlar, film nasıldı? I found it surprising. Şaşırtıcı buldum demiş. Dolayısıyla B şıkkındaki görselimizi anlatmış.
Devam edelim. I felt happy to watch it. Bunu izlediğim için mutluyum demiş. Hemen ifadelerimizin altlarını çizelim. Dolayısıyla A şıkkını da eleyebiliriz bundan sonrasında. I felt scared when I saw the accident. Kazayı gördüğümde çok korktum demiş. Dolayısıyla D şıkkını anlatmış. Bizim için anlatılmayan, bahsedilmeyen yüz ifadesi C şıkkında yer almaktadır. What can be the best title for the text above? Yukarıdaki metin için en iyi başlık hangisi olabilir diye sorulmuş. Hemen neyden bahsettiğimize bakalım. Surveys show that kids are addicted to their smartphones and other mobile devices. The average teen between thirteen and eighteen spends about eight hours a day on surfing social media accounts, and that is outside of their school and homework. Kids aged eight to twelve are spending about six hours in front of the screens. They are watching shows, playing games, connecting on social media, and listening to music. Most teens listen to music, watch T V, and text while doing their homework. Teenagers say they don't think it is a problem and don't believe it has any bad effects on the quality of their work. Another fact that surveys find is that kids spend more time on social media than connecting with their parents. Burada genç insanların, ergenlerin ve çocukların ekran bağımlılığı, telefon ve elektronik alet bağımlılığından bahsedilmiş. Burada geçirdikleri zamanın ne kadar büyük olduğundan bahsedilmiş ve aynı zamanda onların, bu gençlerin bunun bir problem olmadığından ve herhangi bir kötü etkisi olmadığından bahsetmiş. Kendi işlerini yine doğru bir şekilde yaptıklarını söylemişler. Başka bir etkisi ise sosyal medyada geçirdikleri zamanın aileleriyle, anne babalarıyla geçirdiği zamandan çok daha fazla olduğunu dile getirmişler. Dolayısıyla başlıklarımızda bizim için ekran, mobile phone, smartphone bu tarz kelimeler yer almak zorunda. Şıklarımıza baktığımızda D şıkkında social media account, sosyal medya hesapları bizim tam olarak başlığımız olamaz. Phones or other devices, telefonlar ve diğer Elektrikli aletler demiş. Bizim için uygun olmayacaktır. Çünkü biz biraz daha gençler üzerindeki etkilerinden bahsetmişiz. B şıkkına bakalım. Smartphones effect on homework. Akıllı telefonların ödevler üzerindeki etkisinden bahsedilmiş. Bundan küçük de olsa bahsedilmekte. Fakat bizim için tamamıyla metnin karşılığını vermemekte. A şıkkına baktığımda ise screen addicted students. Ekran bağımlısı öğrenciler bizim için çok daha uygun bir başlık olacaktır. Which of the following graphs shows the results of the survey above? Yukarıdaki anketin sonuçlarını hangi grafik gösterir diye sorulmuş. Hemen bakalım yukarıda neyden bahsedilmiş? A phone company asked one hundred teenagers in Turkey about their ways of communication. İletişim yollarıyla ilgili gençlerle konuşulmuş ve bir anket sorulmuş gençlerimize. Nearly half of the students prefer sending messages via their smartphones. Akıllı telefonlarından yarıya yakın öğrenci mesajla iletişim kurmayı tercih etmekteymiş. Şıklarımızın hepsinde yarıya yakın olduğunu görmekteyiz. Texting messages bölümünü. Dolayısıyla bizim için doğru olarak ilerlemekte tüm grafikler. Devam edelim. The number of students texting emails is the least among them. Onlar arasında e-mail'le mesajlaşan öğrenci sayısı en azdır demiş. Hemen bakalım. Sadece B şıkkında uymadığını görmekteyiz. Turuncuyla belirtilmiş ve görüntülü konuşmanın üstüne geçmiş. Dolayısıyla B şıkkını eleyebiliriz. Devam edelim. The number of students who prefer video chats is the same as the number of students who prefer making phone calls. Telefonla arayarak görüşenlerin sayısı ile görüntülü konuşanların sayısı aynıdır demiş. Baktığımızda iki şıkta da bunu görmekteyiz. yüzde on dokuz C şıkkında, yüzde yirmi iki de D şıkkında. Dolayısıyla A şıkkını eleyebiliriz. Şimdi buradan sonra ne cevap vereceğimizi yine ilk cümlemize bakarak kararlaştıracağız. Nearly half of the students.
Neredeyse yarısı demiş. Dolayısıyla tam olarak yarısı olmamış. Bu nedenle yüzde elli beş bizim için over kelimesiyle anlatılabilirdi. Üstünde, yani yüzde ellinin üstünde denmesi çok daha doğru olabilirdi C grafiği için. Ve aynı zamanda bizim için bulacağımız en doğru grafik olmalı. Bu nedenle en doğru grafiğimiz D şıkkında yer almaktadır. Doğru cevabımız D seçeneği. Which of the following pictures do the students not talk about? Seçenekteki resimlerin hangisinden öğrenciler bahsetmemektedir diye sorulmuş. Hemen diyalogumuza bakalım. Hey students, what can volunteers do at charity? Gönüllü insanlar iyilik için neler yaparlar diye sormuş. Nina ise I am sure they will help disabled people. Eminim ki onlar engelli insanlara yardım edeceklerdir demiş ve bunu C şıkkında göstermiş. Bir diğer arkadaşı I suppose they will collect garbage for a clean environment. Sanıyorum ki onlar temiz bir çevre için çöpleri toplayacaklardır. Hemen A şıkkında bunu görmekteyiz. Timmy, I guess they will plant trees. Tahmin ediyorum ki onlar ağaçlar dikeceklerdir demiş ve B şıkkında görmekteyim. Rex ise they will probably give medical care in poor countries. Fakir ülkelere medikal ilaçlar temin edeceklerdir demiş. Fakat bunu herhangi bir görselde görememekteyim. D şıkkında yangın söndüren bir itfaiye görüyoruz. Fakat bununla ilgili herhangi bir diyalogda cümle geçmemiş. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacak. Which of the following is correct according to the information above? Yukarıdaki verilen bilgiye göre seçeneklerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Hemen seçeneklerimize bakıp grafiğimizle kıyaslayalım. Students don't prefer sending messages to talking face to face. Öğrenciler mesaj yollamayı yüz yüze konuşmaya tercih etmezler demiş. Hemen bakalım. Mesajlaşmak on beş kişi evet demiş. Yüz yüze konuşmaya beş kişi evet demiş. Dolayısıyla tercih ederler olacaktı. Bizim için A şıkkı yanlış. B şıkkını geçelim. C şıkkına gelelim. They like keeping in touch by using social networking sites more. Onlar iletişimde kalmak için daha çok sosyal medya sitelerini kullanmaktalarmış. Hemen bakıyoruz.
on iki kişinin buna evet dediğini görmekteyiz. Fakat ondan daha çok telefonla aramak ve mesaj yazmayı kullandıklarını görüyoruz. Bu nedenle C şıkkını da eleyebiliriz. D şıkkına bakalım. They don't have to buy some devices to keep in touch with their friends. Arkadaşlarıyla iletişimde kalmak için bir alet almak zorunda değillerdir demiş ama en çok phone call ve text a message demiştik. Mesaj çekmek ve telefonla aramak. Dolayısıyla bir telefona ihtiyaçları olacak en azından. Bu nedenle D şıkkını da eleyebiliriz. B şıkkına bakalım. Students don't want to use an old-fashioned way of communication. Öğrenciler eski usul haberleşme yollarını kullanmayı istemezler demiş. Hemen bakıyoruz, son satırımızda yer almakta ve hiç kimse buna evet dememiş. Dolayısıyla bizim için doğru çıkarım B şıkkında yer almaktadır.